elini tutsam, elini tutsam dünyanın öbür ucuna benimle birlikte gelir misin? Bekle desem, dünyanın bir ucunda beni bekler misin? Denizimde fırtınalar çıktığında limanım olur musun? Karanlık bastırdığında deniz fenerim, hava açınca yıldızlarım olur musun? Bulutlar göğü kapladığında pusulam, mihengim, senin sol kağıdım olur musun? Yüreğimin suyu bulandıkça onu durultacak iksirim. Kapılar kapandığında kapım. Yollar aşındığı vakit yolum. Saklanmak istesem duvarım olur musun? Özgürlüğüm, hapishanem. Üşürsem evim, yorganım. Sığındığım kucağım olur musun? Çölümde vaha olur musun? Vahamda hurma ağacım. Dağın tavşanı, çölün ceylanı, gecenin hayalleri bağrına bastığı gibi beni bağrına basar mısın? Şak şak yarılsa bile gökten umudunu kesmeyen kıraç tarlalar gibi umut bağlar mısın bana? Gitmek istersem kanatlarım olur musun? Kalmak istersem ayağımda prangam hurilerim, kudret elvam ve bıldırcınım olur musun? Soğanda sarımsakta gözüm yok, tih çölü sürgününde gözüm yok. Ateş almaya gidersem, kırk vakit sonra dönsem bile aynı yerde beni bekliyor olur musun? Annem, babam, kardeşlerim, kavmim beni terk ederse, ve ben kavmimden kaçarsam bir kez arkana bakmadan arkamdan gelir misin? Ot bitmeyen bir vadide yalnızca Allah'a emanet edip gidersem sen de beni kınamaksızın ona güvenir ve sayeder misin? Ümidimi kaybettiğim anda ümidim, neşemi kaybettiğim zamanlarda coşkum, kalbim işgale uğrarsa halaskarım, ve rehberim olur musun? Arkadaşım, yoldaşım, sırdaşım, enisim, huzurum, sürurum, nurum, zinetim, nimetim, cennetim, cennetim olur musun?